Maximum Gamers TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine tekrardan buralardayız. 2-3 yıl oldu videolar gelmeyeli. En son Far Cry 3'te yarım kalan bir bölümdeydik. Tam buradaydık. Ve şimdi uzun aradan sonra Far Cry 3'ün devam videosuyla birlikte karşınızdayım. Bu bölümden itibaren devam edeceğiz videolara. En son bir gemi görevi vardı. Gemi görevinden sonra bakalım neler yapacağız. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Slotlar çok şey ya. Hiç yok. Yani hayvan yok. Öldüremiyoruz. Bayağı gitmemiz lazım. Karşıda adamlar var. Ulan. Boş boşuna da bastık o şeyi ya. Haritayı açmamız lazım. Nereye gideceğimize dair. Ne taraftayız lan biz? Aa, bu tarafa doğru gideceğiz. Yakınmış yerimiz ya. O tarafa doğru arabayla bir seyahat edelim ve onun öncesinde de şu radyo kulelerini bir açmamız lazım. Çünkü nereye gittiğimiz tam belli değil. Ondan dolayı arabaya hemen binelim. O adamın yeri nerede ya? Ben buraya nasıl? Şükür.
What the fuck? If you knew where I was supposed to go, why didn't you
Sesi de biraz açalım.
Jason, Jason, Jason.
just tell me?
Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game, you are. I'm just a spectator here. But I expect a good show, eh?
Get out of the way.
Well, no, not before I give you a history lesson. Hmm? You ready for this?
Mikrofonun sesi biraz net gelmeyebilir, anlaşılmayabilir.
Listen to this now. Imagine, consider, if you will, this monumental testament to irony.
Ondan dolayı bu videoluk böyle olacak.
The bloody Japs, right? They form a special unit of, to try and find like lost treasure and riches to feed their empire.
Yani bayağı bir uzun aradan sonra acemi bir şekilde giriş yaptım.
But the wankers don't realize that This, <laughs> they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me, what are they looking for?
Ondan sonra ilerleyen bölümlerde bir facecam düşünüyorum.
What? No.
Önümüzdeki ilerleyen videolara doğru.
I should cane you for that. I really should. But you know what I won't?
Ondan sonra YouTube bu fotoğraf paylaşma kısmına da oraya çekilecek oyunlar ve saatleri paylaşılacaktır arkadaşlar.
I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang! This flagship used to belong to this famous Chinese general called Zheng He. That bloody thing.
Yani bu Far Cry 3 serisinden sonra Primal'dan sonra Far Cry 3'ün bir yan oyunu vardı.
He just fucking disappeared. Tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife.
İsmini unuttum şu an.
That's it.
Dinozorlar falan vardı.
Look after yourself, eh?
Ona geçeceğiz. Ondan sonra ya seri seri devam edeceğiz.
History lesson's over.
Belki aralara Far Cry dışında bazı başka oyunlar da sıkıştırabiliriz.
I'm gonna kill that motherfucker.
Bakacağız. Şimdi şuraya mı giriyoruz? Ulan 2-3 yıldır oyunlardan uzak kala kala bölümleri de unutmuşum. Ama çok sıkıntımız var. Slot yerimiz kapalı. Oraları nasıl halledeceğiz hiç bilmiyorum.
They really wrecked this place.
Burası biraz sıkıntılı bir yerde de nereden gireceğiz? Buradan mı giriyoruz? Nereden giriyoruz? Ha şuradan ya. Amına koyayım. Burası bayağı bir sıkıntıydı ya. Şurada yılan mı var abi? Tane üzerine atla abi. Şu paraları bir topla. Şu molotofu al. Lan oğlum. Ay yeni silahlar açacağım ama işte slot sıkıntı biraz. Oğlum ben buraya nereden? Buradan atladım zaten galiba. Şu suyun içine atlayacağım ama yanlış geldik galiba. Şuradan atla. Şuradan geri çık. Geldik. Buradan bir dalış maceramız var. Daha nerede dalış macerası abi? Ya amına koyayım ya. Ya dibimizdeki yeri bulamıyorum şu an. Ya burası sıkıntıydı işte.
Boss's men are here?
Bunlar burada olmazsa olur mu abi? Hiçbir yerden eksik olmazlar ama her tarafta çıkarlar. Şimdi bir özel bir yetenek açmışım. Şu adamı bir suyun içine bir çekelim.
XP'mizi alalım abi. Ondan sonra şu kazanılan yeteneklere bir bakalım. Böyle açılan bazı yetenekler vardı. Şu av, bu güvenli sürüş. Kontrolsüz araç kullanana yaptığın kaza %50 yok, ona gerek yok. Yanma geciktireceğiz. 4 sağlık barında birden. Evet, bu olsa daha iyi olur. Bir XP de geldi. Bir dövme daha yaptırmış olduk kolumuza. Ama burası işte sıkıntı. Sağda solda adamlar var. Mesela şu beni görüyor. Abi, benim eğim meyim hiçbir şey kalmamış yemin ederim. Oha oha. Bu çocuğu seni. Ya abi bu bomba nereden geldi elime ya? Ha, siki tuttuk yemin ederim sana, siki tuttuk ya. Çok bombayı al. Orospu çocuklarız. Dibine daha. O da orada bir patlasın. Şu an silahımız yok. Ama bunun mermisi nerede? Doldur abi şunu ya. Orospu çocuğu buraya molotof atıp atıp duruyor ya. Ya. Ona koyacağım ya. Molotofu kim atıyor orospu çocuğu, çıkar kendini ya. Siktir git, uğraşamam seninle.
Okay, let's go.
Göt veren. Benim acil bir kit bulmam lazım. Ve mermi bulmam lazım. Zırhı oha oha ananı sikeyim. Heh, mermi biter tabii. Mermi bitmez olur mu amına koyayım? Molotof at şuraya ya. Molotof at abi amına koyayım ya. At şuraya orospu çocukları. Al al amına koyayım. Kit gördüm. Kit gördüm. Burası böyle cephanesiz girilmez ya. Cephanem yok muydu benim ya? Tamam, nereden başlattı? Çok güzel yerden başlattı. Benim mermim yok. Geri de dönemeyeceğimize göre buradan başlayacağız. Ama şu yukarıdan ben gitmem lazım. Adamların
Get it straight. It's a Chinese dagger shit for brains.
görme görme. Süper.
Give me a break. I'm not a fucking archaeologist.
Şu adamı oradan indirip şuradan gelsem şu piç görecek beni ya.
Fucking rebels. Let them keep this shithole.
Interesting. Thought it sounded like something.
İn sen. Oradan in bakalım. Şurada ne var? Bunu açamıyor muyuz? Bende aim denen bir şey kalmamış ya. Yarrağı yedik. Ve şu öldürücü, şu vuruyormuş bana orada makinede. Bir tane daha bak abi. Kit olmadan olmuyor ya. Şurada bir şey var da şu ne o? Onu mu patlatacağız acaba? Ananı sikeyim. Bas amına koyayım. Ha? Evladı. Doldur abi şunu ya. Makineli yerden çıkartamıyor muyuz ya? Bu ne? Abi yılanın eksikti ya. Buraya nasıl çıkır? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ulan bir siktir git şuradan. Derisini de al onun. Onu göremedim ya. Neyse ilerliyoruz şu an ya. Bence.
Okay, Jason, channel Indy. Then I can press that seal.
Bir de kit olsa.
<laughs> It worked!
Çin harabeleri ha. Amına koyayım.
Then I need to reach that ledge. Two switches, easy.
Evet, o çıkıntıya ulaşmam lazım. Burayı yanlış hatırlamıyorsam suyla mı dolduruyorduk burayı? Nasıl yapıyorduk?
Oh, come on.
Şurada da bir tane var.
That pole looks rotten.
Aynen çürük görünüyor.
Water's rising.
Kaldık burada. Orada bir şey daha mı vardı acaba ya? Başka bir şey de yok. Evet, buradan. Çıkamıyorum bunun üstüne. Buradan vurursun ya. Şöyle biraz da çömel abi. Abi vurmuyor ki buradan, oraya gitmemiz lazım. Şunu vur. Yok. Oraya bizim yakından halletmemiz lazım da.
This should do it.
Ya abi. Zamanımızı bayağı aldı bura.
Is this what I'm looking for? Shit!
Aynen, bu aradığın şey de buradan çıkmanın bir yolu. Burada bir şey mi gördüm? Bir şey mi var? Siktir. Bu arada bu kutuların içine çıkan işte kolye, drel yapımı, kase falan filan daha deminki gösterdiği gibi.
Okay, nice and slow.
Onlar çok yani boş. Onu oyun içinde kullanmıyoruz yani o aldıklarımızı para dışında. Onları da şu bölümden sonra satmayı düşünüyorum paradan dolayı. Çünkü slot falan ayarlamam lazım iyice. Çantayı büyütmem lazım. Çünkü bir silahtan fazlasını taşıyamıyoruz maalesef.
How do you keep finding me?
<laughs> I know. Well, you're leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand.
I don't have your knife, all right?
No, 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 no. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just got to play a game of pin the tail on the donkey with Keith.
The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass.
Oh, I don't know. Go on, stick it in then.
This is some magical shit.
My heart's a flutter in anticipation. I'll see you around, Jace.
You know where I'm supposed to go, don't you?
Oh, mate. I just know where you're headed.
Bu muydu yani? Oğlum nereye kayboldu bu adam? Evet, bugünlük bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. İlk bölüm böyle kısa olacak. Bir bölüm yapmak zorundayız. Bir sonraki bölüm Far Cry 3'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.